Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncunu anasını avradını anlatacağız. Yanımda Koray var. Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk kanka.
Ne var ne yok, nasılsın?
Hiç kanka. Takılıyorsun sen.
Vallahi bildiğin gibi adamların eline vermeye geldik.
Kanka bu arada olta çıktı mı?
Çekti kanka, al şuradan. İki tane var hatta bende. Ee, şunu al, şunu al.
Tam bir tane yeterli. Ben sana şöyle hız atayım kanka. Ortaya gidiyorum. Şöyle. Atladım. Su koydum. Kanka çık sudan yararlan. Hemen. Atla atla atla. Tamam. Şuradan gidelim. Oo.
Oy! Oğlum buga girdi iki dakika. Ama buga girdi diyorum.
Ay.
Kanka ne yaptın?
Tamam güzel.
Adam uçtu.
Bu da mı onun arkadaşı?
Oğlum ben onu... Oğlum benim mouse dönüyor bir anda. Ne oluyor lan?
Kanka canları... Aa, ikisinde bir.
Koray be.
Ben öldüm. Kanka ikisinin çok az canı var ya.
Ben de öldüm ama. Oğlum ben senin kadar profesyonel değilim bu oyunda. Bu oyunda bizi sen taşıyacaksın.
Kanka bana da, bana da zincir set vermiş şimdi. Ben neyini vuracağım adam çok merak ediyorum.
Ee, benimki bug'da değil mi hala? Bakayım. Bug'da. <laughs> Of.
Evet. Bir şey diyeyim, bu video çıkmaz.
Kanka e, bir iki el sonra o taktiği yapalım ya.
Tamam.
Uzun olsun biraz videocuk. Buraya chat'e yazamıyorum değil mi hala?
Manyos bir iki üç dört burada şerefsiz. Bunlar var.
O mo chat banı yemeyecektim, saracaktı ya. Şunu al, şunu al, şöyle. Bak bak benim şey yapışımı görünce tilt olacaksın ha videoyu izlerken.
Ne yapışım?
E, envanteri alıyorum ya.
<laughs> Kanka sana yedi yirmi beşlik kılıç atacağım.
Harbi mi diyorsun? Ay ananı bak, az kalsın düşüyordum, Allah çıldıracağım ya.
Attım.
Şunu şöyle, şunu şöyle, hatta şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu al şuraya.
Ulan lütfen olta ver. Kanka.
Kanka! <laughs>
<laughs> Kanka onu hiç tahmin edemedim.
Oğlum ya adam orada kanka.
Hayır. Ya abi A F K'ydı ya.
Aa!
Of, ben de adam A F K diye atladım adamın üstüne. Kestim o adamı.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, bu arada açıklama açıklamada e, Koray'ın YouTube kanalını bırakacağım. Koray son oyuncu oynuyor. Anasını ağlatıyor Koray. Ulan beş ver bakayım Koray.
Ulan bey.
<laughs> Açıklamada Koray'ın kanalının linkini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Sanki e, böyle üç yüz dört yüz bin abonem var da şey diyorum, açıklamada bulabilirsiniz.
<laughs> Mantıklı.
Evet.
Lan buradaki chest'i kim aldı acaba?
Ben almadım kanka.
Hadi kanka gidelim.
Aa, ne yaptın lan? Şey yamuldu anasını satayım.
Regen attım.
Neyse sağ ol.
Gel lan. Bak bu benden kaçıyor bak. Setim yok oğlum, setim setim. Dönsen kestin beni. Heh. Aferin. Böyle havada sen biraz uç. Kolay açtı bu kanka. Kanka dalalım onları hadi.
Adam kaçıyor amına.
Benim setim berbat ama var ya.
Şurada bir yerde adam var.
Düştü.
Arkanda arkanda arkanda. Lav koydu amına.
Tamam öldü. Öldü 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 öldü.
Lavı alayım mı?
Kaç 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 kaç. Geldi kaç, geri kaç.
Kanka kesemeyeceğiz ki.
Zınk.
Komple mi kaçalım?
Kesemeyiz kesemeyiz. Zınk. Kaç kaç, full kaç. Aa. Kaç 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 kaç. Ha burada base'e gir, base'e gir, base'e gir. Neyse girme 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 tamam. Tamam dur kanka, gelmiyor artık. Tamam tamam <laughs> tamam tamam.
Gelmiyor. Ne güzel kaçtı.
Önümüzden geliyorlar.
Ay, ay.
Önden geliyorlar.
Aa, bu kim? Ha sensin lan, sen yaşıyorsun.
Ben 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 ben.
<laughs>
Arka arka.
Aa, bunu öldürürüz ya, bu bir şey değil. Oo oo oo.
Oo. <laughs> Çok koltuğa atıyor bu.
Ölmeyi hak ettin kanka.
Sen götüne sokacağım. Çünkü bunu hak et.
Yalnız kanka sen bizi kesemezsin. beş kalp var lan. Ya oğlum bak. Kanka of, full set item var.
Ko
Sen kanka.
Oğlum ne oluyor burada? Bu nasıl oyun lan? Ben oynadığımda hiç... Ananı avradım, burada T N T var.
Kanka ben kaçtım biraz oradan.
Aa, okçu vuruyor lan, okçu vuruyor.
Setim yok. Bana chest.
<laughs> Oğlum okçular bitirdi canım amına.
Kanka chest plate'in var mı? Chest plate. Ortada zırh.
O ne ya? İşte tecrübe iksirim yok.
Kanka zırh da zırh. Arka geldi. Uf kanka arkadaki çok sağlam yedi ya. Aa hız iki attı. Kaç kaç kaç. <laughs> Hız ikisi var, hız ikisi var. Onu tutamazsın. Sen kaç, ben koruyorum bunu.
Ya ne kaçacağız amına.
Lan oğlum ölüyoruz. Tamam çık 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 çık. Kanka.
Aa öldüm. Rahatladım tamam. Kaç Koray kaç.
<laughs> Çok hızlı. Aa, yani. Kanka bana chest plate lazım diyorum. Zırh lazım. Ortalık. Zırhım yok. Hiç, çok fena damage yiyorum. Aa, aa.
Ha.
Bunun burada ne işi var?
Afık.
Where is the afık? Hayır atma, aşağı, aşağı atma. Aşağı atma. Ya senin yalanını var ya.
Uy.
<laughs>
Kafana bıçağı tak bir koydu. Kötü oldu Koray.
Kanka bak adam arkadan bu şey açıyor, sandık açıyor. Bir anda dönüyor bana vurmaya başlıyor.
Hile değil mi kanka?
Yok kanka, arkadaş spectator izliyormuş bak.
<laughs>
<laughs> Sonradan gördüm.
Ya.
O zaman.
Oğlum bir şey diyeceğim. F P S video izlerken görürsün bak, F P S'im artıyor düşüyor, çok düşüyor. Bir anda çok düşüyor.
Hmm.
Bu elden sonra o taktiği yapalım kanka.
Tamam.
Takipçilerimiz taktik görsün. Kanka burada e, şey var.
Şurada elmas kılıç var şu sandıkta. Ben şu ortadaki su...
Benimki de.
Aa adam Brezilya Brezilya'nın yanında. Aga be. Özür dilerim kanka.
Yine top mu attım buraya?
Kanka bak gene setim yok. Ortaya gel. Koş koş. Orta chest'te hiçbir şey yok. Gel. Oltan var mı? Olta şuraya da
Oltam yok. Olta kullanamıyorum ki kanka zaten, niye?
attım. Ha, o zaman tamam, sorun yok kanka. Tamam kanka, şimdi setimiz
Şu adama dalayım mı? on beş canı var.
o takım değil, takım değil. Ona da. Evet kanka. Evet. Hadi.
Güzel.
Evet güzel. Kanka sana şunu atayım. Gel gel. Şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu. Ye onu ye. Yapıl attım. Şu elmas itemleri atayım sana.
Allah'ım yemiyor ya.
Şöyle. Attım kanka orada solda. Biraz itemler var. Al onları sen. Heh, ye onları al. Al giy bir şey et.
Ye oğlum. Aynen kanka, elması yiyorum şimdi amına.
Kanka item attım. Onu ye.
Koruma bir, şunu tak.
Elması da yiyebilirsin. Biz burada V S atıyoruz. Sen orada uyuyorsun.
Adam
<laughs> Lan Enderpearl attı lan.
nereye attı ama? O kadar kaçtı mı?
Ah burada kanka önümde. <laughs> Çok, çok iyi tek attı.
<laughs>
Çok iyi tek attı.
Şu yedi yirmi beş dur. Ver. Ha. Adamın sana az önceki kafana nasıl tek attıysa öyle tek attım onu.
Biri içeride birbirine vuruyorlar ama. Ama nasıl dayak yiyor biri.
Aa aynen.
Kanka bu ne yapıyor bak.
Oğlum. İki kişi kaldı.
Ha şu ne yapıyor şu.
Aa biri şurada, biri orada.
Zınk. Uf. Zınk. Oh. on dört kalp. Zınk. on iki. Zınk. E, okum kalmadı.
Okum iki tane var kanka. Al attım oraya.
Aa bu geliyor kanka. Açıyor burayı.
Ay ananı.
Açtın mı burayı? Selamünaleyküm. Çünkü bu video çıkıyor. Son bir kill kaldı. Ben bunu öldürdüm. Ben gene burada kaldım. Kanka bir yardım etsene bana.
Bende de kazma yok ya.
Heh, açtım. Oo, kanka dur. Korunaklı yol yapıyoruz şimdi.
Bu ne?
Şöyle, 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 şöyle.
Olta makrosu açtım diyecekler. Tık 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 tık.
Oh.
Ben de gidiyorum. Woohoo! Kanka niye kazandık ya? Lobiden göklerin hakim ödülünü alabilirsin falan fişman.
Kadar iyi oynadım ki. Evet, kapanış konuşmasıyla sizlerleyim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı ve yorumlarda desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Koray'ın linki de açıklamada ha, unutmayın ha. Koray bir şey diyor mu kanka?
Bir şey demiyorum kanka.
Kapattım.